Kur'an nazarında insan kimdir, nedir? Evet, bilim ve dinin hem çatışmadığı, aynı zamanda çatıştığı bir alandır bu insan. Mesela bilimler insanın en gelişmiş yaratık olduğunu kabul ediyorlar. Din de insanın en gelişmiş mahluk olduğunu anlatıyor. Fakat değerlendirme yine eksik. Bilimin değerlendirmeleri farklı. Bilim insanı sıradan bir hayvan olarak görüyor. Yiyen, içen, giyinen, tuvalete giden, evlenen, cinsel münasebette bulunan. Bu kadarı görüyor. İnsanı kimyevi bir küme olarak görüyor. Maddi bir kütle olarak görüyor. İnsanın ruhi boyutunu, mana boyutunu, kalbi boyutunu, ahirete bakan boyutunu göremiyor. Psikoloji, beyin kimyasının sonuçlarını araştıran bir ilmin ötesine geçememiş. Yani kalbe inememiş psikoloji. Sorun zaten orada. Yine zahirde kalıyor, yalnız insanın kimya kısmını inceliyor. Fakat Kur'an insanı halife-i ruh-i zemin olarak görüyor. Yani bütün kainat yaratılmış, dünyayı meyve vermiş, dünya bütün içindekilerle beraber insana sunulmuş bir sofra gibi. Din, dünyayı çok mükemmel bir imtihan salonu gibi gösteriyor. Bunun tepesinde, ortasında, merkezinde, mihverinde insan var. İnsan mana boyutuyla çok yüksek bir yaratıktır. Biyolojisi çok mükemmel. Beyni, duyguları, fikri, aklı, gözü, kulağı birçok yeri gelişmiş insanın. Fakat ilimle din bu konuda, yani insanın kaliteli bir yaratık olduğunu kabullendikleri halde değerlendirmede yine birbirlerine haksızlık ediyorlar. Çünkü bilim gaybi boyutuyla insana bakamıyor. Bu asırdaki dindarlar da maalesef insanın maddi boyutunu ihmal ediyorlar. Mesela dindarlar teknolojiye önem vermemiş bir ara. Belki şimdi veriyorlar da ilmi gelişmelere önem vermemişler. Sosyal hayatın kalkınmasına önem vermemişler. Şimdi gereken önemi yine vermiyorlar. Halen o konuda biz eksiğiz. Yani biz dindarlar bugünkü teknolojiye sahip çıksak, onu insanın halifeliğine uygun bir makamda kullanabilsek, bilim de inadını bırakır o zaman. İnsanın sadece maddi, dünyevi bir kütle olmadığını kabul eder. Böylelikle inadını bırakır. Dinle yeni bir barış ortamına gidilir. Mutluluk çağı başlamış olur. Ben tahmin ediyorum ki ahir zamanda böyle bir Mehdi'ye ihtiyaç var. Herkesin beklediği bir çağrıdır bu. Bu Mehdilik meselesinin bu şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum. Yani bilimle dinin el ele verdiği bir dönem bir asr-ı saadet olacaktır. Süleyman aleyhisselam döneminde bilim ve din tek elde. Hz. Süleyman sanayide en üstün, bilimde en üstün, dinde en üstün. Ve insanlık böyle bir mutluluk çağı yaşamış. İslam döneminin ilk 300 senesinde de bu böyle. Bilim ve din tek elde.
Müslümanların elinde. Buna benzer Endülüs Devleti'nin kurulmasının tek sebebi bilim ve dinin tek elde olmasıdır. İnşallah Müslümanlar atak davranırlar, bir an evvel bu bilim ve dini barıştırırlar. İnsana yakışır bir şekilde yeryüzü halifeliği bir daha gerçekleşir. Kur'an insanı halife-i ruhi zemin olarak görüyor. Yani yeryüzünü Allah'ın ona verdiği izin ve yetkiyle eken, biçen, kavuşturan, kesen, düzenleyen, kanun yapan, devlet kuran, devlet yıkan bir yaratık olarak gösteriyor. Kur'an insanı halife-i ruhi zemin olarak görüyor. Yani yeryüzünü Allah'ın ona verdiği izin ve yetkiyle eken, biçen, kavuşturan, kesen, düzenleyen, kanun yapan, devlet kuran, devlet yıkan bir yaratık olarak gösteriyor. Buna layık iken bunu yapamıyorsa demek ki görevini tam yapamamıştır, imtihanı tam verememiştir. Eğer bilim ve dini barıştırabilsek bu görevi yapacağız. Hz. Davud gibi, Hz. Süleyman gibi halife-i ruhi zemin olacağız. Yoksa sıradan, maymundan biraz daha gelişmiş bir tür olarak kalırız yeryüzünde. Ne dindarımız tam dindar olur, yarım yamalak olur, ne bilim adamımız tam bilim adamı olur. Kainat bir fabrika gibi ise bu fabrikanın patronu, müfettişi, işçisi, tüketicisi her tarafta insan vardır. İnsan bir türdür. Fakat binlerce türü içinde barındıran bir türdür. Yani din insanı nasıl görür derken insan bir kalemde ifade edilemez. Çok türlüler var insanda. Hatta daha bilmediğimiz binlerce karakter vardır insanda. Fakat genel olarak, kütle olarak, sosyal kütle olarak insan halife-i ruhi zemindir. Yani yeryüzünün idaresini Allah insana imtihan için bırakmış. Benim emir ve iznim çerçevesi içinde burayı sen ek, biç, düzelt demiş. Dolayısıyla başka kanunlar da yapar mı? Yapar. Aklını kullanır, kanun da yapar. Allah'ın emirlerine aykırı olmadığı müddetçe. Beşer bir şey yaratabilir mi? Yoktan var etme manasında değil. Allah ona izin vermiş, yap demiş. Bu Allah'a rağmen değil. Ha biz de yarattık. Hayır, biz yaratmadık. Allah bize bir yetki verdi. Zeka verdi, akıl verdi, izin verdi. O da vazifemizi yaparsak yapabiliriz. Vazifemizi yapmadık mı onu da yapamıyoruz. İşte bölünüyoruz. Din bir tarafa, bilim ehli bir tarafa. Sürekli kavga ve gürültü. Yok gericilik miydi, yok ilericilik miydi? Kavga olduğu zaman iki tarafta haksız oluyor, iki tarafta gerici oluyor. Onun için eğer ilim ehli de dindarlar da halife-i ruh-i zemin olmak istiyorlarsa bir an evvel barışmalıdırlar. El ele vermelidirler, insanlığı kalkındırmalıdırlar. Mesela ne oluyor? Din bilimden koptuğu zaman hurafelere kapı açıyor. Millet sefil kalıyor, aç kalıyor, hasta kalıyor, düşük seviyelerde kalıyor.
Bilim dinden kopuk bir şekilde geliştiği zaman çevre tahribatı oluyor, kirlenme oluyor, zulüm oluyor, silahlar patlıyor, savaşlar çıkıyor. Ne oldu? İki tarafta zulüm etmiş oldu. Yani zulüm derken yalnız bilim adamları zulmetmiyor, dindarlar da zulmedebilir. Zulüm şudur: dengesiz giden herkes zalimdir. Eğer yeryüzünde zulmü bitirip adaleti temsil etmek istiyorsak, ki bu adaletin Türkçe tabiri denge demektir, iki tarafın hakkını dengelemektir, yeryüzünde evrensel bir adaletin kurulmasını istiyorsak bir an evvel bu barışı sağlamamız lazım. İnsan halife-i ruh-i zemin olarak dinin öngördüğü makamı ona vermeliyiz. Yani Kur'an nazarında insan halife-i ruh-i zemindir. İşte araba yapıyoruz, ev yapıyoruz, ziraat yapıyoruz, türleri geliştiriyoruz. Gelişmek ve geliştirmek mahiyetinde yani. İnsanları yönetiyoruz, askeri ordu kuruyoruz, devlet kuruyoruz, milleti cezalandırıyoruz, milleti hapse atıyoruz, hapisten çıkartıyoruz. Biz Allah'ın namına o işleri yapan bir halifeyiz. Din insanı böyle görüyor. Sıradan, maymundan biraz daha gelişmiş bir tür olarak görmüyor. Kur'an kıssaları tarihi bilgilerle bağdaşıyor mu? Bununla ilgili birçok dergi, özellikle Amerika'da ve Almanya'daki birçok dergi, İsrail kaynaklarında geçen Hz. İbrahim'in gerçekte yaşamadığını, Hz. Musa'nın daha farklı olduğunu, gerçekte Mısırlı olduğunu söylüyorlar. Yani tarih Musa ve İsa'yı kabul etmiyor. Kur'an kıssaları tarihi bilgilerle bağdaşıyor mu? Önce genel manada anlatalım. Ondan sonra da Musa ve İsa'yı anlatacağız aleyhisselam. Şimdi burada ana konu olarak dört noktaya dikkat etmemiz lazımdır. Bu dört nokta nedir? Bu asırda olduğu gibi o asırlarda da maddi giden iktidarlara peygamberler karşı geldiler. Peygamberler muhalefetteydi. Bu bir. Yani Firavunlar, Sümerler ve diğer maddi devletler gücü elinde tutuyordu. Bunları doğru yola, hidayete, imana getirmek için peygamberler muhalefetteydi. Bu konuyu bilmek lazım bir. İkinci olarak tevatür diye bir ilim kaidesi var. Bunlara tek tek döneceğiz. Yani öyle bir bilgi geliyor ki nesilden nesile bunun yalan olma ihtimali sıfırdır. Tarih zaten tevatüre dayalıdır. Şahmeran niye var o zaman? Tarih konusunda bizim bilmemiz gereken bu dört temel konulardan birisini söyledik. Dindarlar daima muhalefetteydi tarihte. Çünkü eğer hem din hem devlet tek ele geçerse biraz dengesizlik olur sosyal hayatta. İmtihan sırrı kaybolabilir. Dolayısıyla Allah imtihanın devamı için dindarları muhalefette bırakmış ki sürekli devletler, iktidar kendilerini dine uydurmaya mecbur hissetsinler. Tevatür diye bir kural daha var. Yani nesilden nesile gelen sağlıklı bir tevatür. Yani öyle bir tevatür ki burada yalan ihtimali sıfır. Bir söylenti, bir efsane gibi değil. O tevatür değil.
Bir de bu tarihi bilgilerin başka bir boyutu var. Gaybi boyutları da var. Yani Nuh modeli var. Gayb aleminde, metafizik aleminde. Her peygamber bir açıdan Nuh'tur. İbrahim modeli var, Musa modeli var, Harun modeli var, İsa modeli var. Arketip modeller var. Bir de edebi eserler var. Yani bir yazar bir manayı ifade etmek için roman gibi senaryolar yazmış, edebi eserler yazmış. Bunlar zamanla gerçeğe dönüşmüş. Bir realitesi var, bir manası var da edebi eserler biraz daha renk değiştirmiş. Şimdi buna bakarak diyebiliriz ki bu tarz kişiler niye İbrahim'i, Musa'yı, İsa'yı tarihte göremiyorlar? Bunları tarihi verilere ters gibi gösteriyorlar. Birinci cevabımız şudur. Bunlar muhalefetteydiler. Sesleri fazla çıkmadı. Devlet ellerinde değildi. Heykelleri dikilmedi. Tabletleri kalmadı. Bu bir. Kısa bir cevap. İkincisi, bunların varlığı dindarların sayesinde sabittir. Yani nasıl genetik olarak işte İbrahim'den beri Yahudiler geliyor, böyle binlerce insan İbrahim gibi bir şahsiyetin tarihte yaşadığını gösteriyor. Ama belki küçük çapta bir iktidarı vardı, gücü vardı. Tarihten silindi o zaman. Şimdi büyük insan o. O zaman küçüktü. Ama Sümerlere göre, Firavunlara göre. Kimse onu kale almadı. Bugün de öyle kaliteli insanlar vardır. Çok büyük dava adamıdırlar, çok büyük fikir adamıdırlar. Küçük çapta kaldıkları için kimse onları tanımıyor. Birkaç nesil sonra ortaya çıkarlar. Ama tarihte hangi asırda yaşadığı bilinmez onun. Bir de İbrahim evrensel bir makamdır. Musa evrensel bir makamdır. Bir tiplemedir. Nasıl bugün diyelim ki Cumhurbaşkanlığı bir makamdır. Bu da böyle bir makamdır. Tarihte bu hakikatin, İbrahimlik hakikatinin milyonlarca, binlerce numunesi yaşıyor. Bunlar işte birbirine karışıyor. Hangi İbrahim? Bir sürü İbrahim var. İsim olarak değil, yaşam tarzı olarak, fikir olarak. Bir de edebi eserler halkın elinde zamanla gerçeğe dönüştürülür, efsanelerde olduğu gibi. Dolayısıyla biz aklen diyebiliriz ki bunların varlığı mütevatirdir. Yani öyle nesilden nesile kuvvetli bir haber olarak bize gelmiş ki olmaması muhaldir. Akıl bu. Aklen bunu görüyoruz. Ama maddi tarihe geçmeyişlerinin çok sebepleri vardır. Bunlardan bir tanesi muhalefette olması, bir tanesi küçük çapta kalışları, bir tanesi dindar oluşları. Şöhret istememişler, şan şeref istememişler. Dolayısıyla onlar tabiri yerindeyse bugünkü Cumhurbaşkanını herkes tanıyor da Diyanet İşleri Başkanı'nı ki resmi olmasına rağmen herkes tanımıyor. Çünkü o asırda din çok ön plana çıkmamış. Bir de mesela firavunlar uzun bir dönem yaşamış. Yani çok firavunlar gelmiştir. O dönemlerde ilkellik çok yaygın. İlkellik çok yaygın olduğu için vahşet var, kavgalar var. Din artık aktif olamıyor. Aslında din insanlar medenileştikçe aktif olabilir bir nesnedir. Yani dinin hiç etkisi olmamış demek istemiyorum. İnsanlığı medenileştiren yine inançtır ve dindir. Devlet kurduran yine dini faktörlerdir. Ama daima hayat şartları, ekonomik şartlar, siyasi şartlar, savaşlar dini ikinci plana itmiş.
Bu da insanlığın biraz daha eksik kalmasını netice vermiş. Yani iyi etmişler demiyorum, kötü etmişler. İnsanlar dinle dünyayı eşit tuttuğu zaman asıl saadeti yaşarlar. Tarih Musa ve İsa'yı aleyhisselam görmüyor. Kur'an nasıl anlatıyor? Kur'an, Yahudilerin tevatürüne dayanarak onları delil olarak gösteriyor. Bu bir. Yahudilerin, Hristiyanların, diğer devletlerin onları müttefiken kabul etmelerini bir tarihi delil olarak gösteriyor. Tevatür bir akli delildir. İnkar edilmez. Bir de Kur'an, Musa ve İsa'yı da makam olarak göstermiş. Yani tarihte bir kere gelmiş geçmiş değiller. Mesela vahyi anlatan ayetler İsa diye çevrilebilir. İsa'yı anlatan ayetler vahiy diye çevrilebilir, mana katmanları olarak. İncil'in de Hz. İsa'nın hayatını anlatmasının bir hikmeti de o olsa gerek. Evet, bir hikmeti odur. Dolayısıyla Kur'an bu peygamberlerin arketip boyutu üzerinde daha çok duruyor. Maddi tarih bilgilerinden ziyade gaybi boyutlarını öne çıkarıyor. Hatta bugün de maddi boyutuyla dahi öyle insanlar var. Mesela bir büyük insan doğuyor, herkes de o insanın tiplemesi farklıdır. Ki gayb aleminde daha da farklıdır bu tiplemeler. Kur'an daha çok gayb alemi ve onların gayb alemindeki görüntüleri üzerinde duruyor. Maddi tarih kitabı gibi görmüyor onları. Çünkü isim, yer, zaman ve zamiri belirtmiyor. Niye belirtmiyor? Onların evrensel arketip, gaybi bir hakikat olduklarını gösterip, insanların onlara karşı ne kadar büyük bir haksızlık içinde olduğunu gösteriyor Kur'an. Yani düşün ki bir İsa'yı anlatıyor, bir Musa'yı anlatıyor. 2000 sene önce tarihte ölmüş, idam edilmiş, işi bitmiş bir insanı anlatmıyor Kur'an. Öyle bir hakikati orada anlatıyor ki, İsa ile Musa'yı tarih boyunca yaşamış ve halen de yaşayan iki harika gibi gösteriyor. Ve insanlığın onlara ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Mesela Hz. Muhammed de bir arketip olarak anlatılıyor Kur'an'da. Sırf böyle 63 yaşında vefat eden bir Arap vatandaş olarak anlatmıyor. Binlerce evliya, milyonlarca ümmet yetiştiren evrensel bir hakikat olarak onu anlatıyor. Ve bu önemli bizim için. Yoksa tarihte işte 3 tane savaş geçirmiş, birkaç kere yaralanmış bir insan olarak anlatmanın bir anlamı yok. Kur'an detaylar üzerinde durmuyor bunun için. Peygamberlerin, büyük insanların, büyük tiplemelerin gaybi, metafizik, evrensel boyutu üzerinde duruyor ki biz onları kendimize örnek yapalım. Onlar gibi yaşayalım, evrensel hakikati yaşayalım. Yoksa kuru tarihi bir bilgi bize ders vermez. Kur'an'da çelişki var diyorlar. Bunun hakikati var mıdır? Kesinlikle Kur'an'da çelişki yoktur. Var diyenler işte biraz önce anlattığımız eksik bilgilerinden var gibi görüyorlar. Sistemi tam oturtamıyorlar.
Dilini bilmiyorlar, anlatım biçimini bilmiyorlar. Neyi nasıl anlattığını bilmiyorlar. Zahiren birbiriyle çelişiyormuş gibi görünüyorlar. Yani sen şimdi Adem'le Nuh'u tarihte işte 1000 sene yaşamış bir insan gibi görsen, öldüler gittiler diye görsen burada çelişkiler doğabilir. Çünkü 1000 sene yaşayan bir insan yoktur tarihte. Ama bu dönem ömrüdür desen, bunların etkinlik dönemi 1000 senedir desen, bunlar işte böyle aktif bir tiplemelerdir desen, o 1000 tane lider insanı etkilediler, dindarlık verdiler, din verdiler, terbiye verdiler, o zaman çelişki olmaz. Çelişki var, görenlere göre vardır. Asıl Kur'an'ın içinde çelişki yoktur. Neden? Çünkü dilini bilmiyorlar, terminolojisini bilmiyorlar, arka planını bilmiyorlar, arka boyutunu bilmiyorlar. Sen Kur'an'ı sırf maddi bir kitap gibi, maddi aleme bakan, sırf dünyaya bakan, sırf sosyal hayata bakan bir kitap gibi görsen çelişkiler bulursun. Çünkü bu boyut ahirete bakan boyutuyla çelişir. Halbuki Kur'an'ın yarısından fazlası ahirete, gayb alemine bakar. Sırf gaybi bir kitap gibi görsen, dünyadan koparsan yine çelişki gibi görünür. Çünkü zaman zaman dünyevi bilgilere de atıfta bulunuyor. Demek çelişki kişilere göre vardır. Aslında yoktur çelişki. Peki Kur'an-ı Kerim'de nasih ve mensuh, yani işte bir ayet bir başka ayetin hükmünü kaldırıyor gibi düşünceler, görüşler var. Bu konuda ne diyorsunuz? Kur'an'ın ana konusu gayb alemine, ruh alemine, ahiret alemimize, terbiyemize bakan yönüdür. Kur'an'ın ana konusu bunlardır. Zaman zaman bizim maddi hayatımıza bakabiliyor. Maddi hayatımıza bakan yönüyle kanunlarda neshin olması tabii iyi. Hukukun temel gereğidir. Çünkü insan her zaman bir hastalık içinde değil. Hastalık değiştikçe hukukun değişmesi gayet normaldir. Fakat bu demek değildir ki Kur'an'daki ayetler hükümden düştü. Onlar gaybi boyutta, ruhi boyutta, terbiyemize bakan boyutta her zaman geçerlidir. Pratikte zaman ve zeminlerin ayarlanması lazım. Yani gün gelir biz yine eski halimize döneriz. O mensuh dediğimiz ayet mensuh değil de yine bize lazım olur. Mesela bazı ayetler cihadı emrediyor. Eskiden sahabeler cihatla mükellef değillerdi. Sonra cihatla mükellef oluyorlar. Bu cihadı mükellef kılan ayetler, cihatla mükellef kılmayan ayetlerle çelişiyor mu? Hayır, çelişmiyor. Gün gelir yine biz eski Mekke dönemine döneriz. Yine cihadı bırakırız. Bu ayetler metafizik boyutta, gaybi boyutta geçerlidir her zaman. Ama pratikte Müslümanlara bir şey olduğu zaman maddeten cihat edebilirler. Bu hüküm de geçerli. Yani her toplumun zaman ve zemini vardır. Kur'an'daki bu nasıh ve mensuh olsa olsa takyittir. Nasıh mensup değildir. Yani hükmü hepten kaldırılmış ayetler yok orada. Birbirini sınırlayan ayetler vardır sadece. Bazı hukukçular bu sınırlandırmalara nasıh demiş. Hukuki tabirle nasıh denilebilir. Fakat gerçek manasıyla, gaybi boyutuyla, Kur'an'ın evrenselliği boyutuyla bakılırsa Kur'an'da nasıh mensuh yoktur. Hükmü kalkmış hiçbir ayet yoktur. Her zaman, her yerde o ayetin uygulanabilir bir alanı vardır.
Kur'an'da büyü var mı? Kur'an, Bakara suresi 102. ayette büyünün varlığını gösteriyor. Ama nasıl gösteriyor? Kur'an'ın gaybi boyutu etrafında dönüyoruz. Kur'an'ın gaybi boyutu anlaşılmadan hiçbir hükmün anlaşılamayacağı gibi tarihi bilgileriyle, nasih ve mensuhuyla, hukuki boyutuyla bakmadan da zahiri boyutu tam anlaşılmaz. İslam'daki hukuk sırf maddi hayata bakmaz. İnsanın ruhi terbiyesine de bakar, ahiretine de bakar. Dolayısıyla Kur'an'ı gaybten koparmak, bir beşer kelamı gibi görmek, onu peşinen öldürmek demektir. Şimdi bu büyü konusunda da Kur'an'ı gaybten kopardığımız zaman yine anlaşılmaz. Kur'an büyüyü şöyle tarif ediyor. O sureden anladığımız kadarıyla dünyada evrensel iki tip yaratık var. İyi ile kötü, şeytanla melek, ruhla beden, sıcakla soğuk gibi. Nasıl bir dua okuyorsun, şifa buluyorsun, bu alemde emri bir olay, olağanüstü bir olay. Aynı şekilde o manevi boyutun bir de kötü kısmı var ki ona büyü diyor. Bir de evrensel büyü tiplemesi var. Yani bugünkü medeniyet cazibesiyle, teknolojisiyle, maddi boyutuyla bizim için bir büyü olmuş, bizi büyülüyor. Büyü ne demek? Seni hakikatten alıp koparan, saptıran her şey büyüdür. Bu bir nutuk olabilir, bir konferans olabilir, bir müzik olabilir, bir medeniyet cazibesi olabilir, bir teknoloji cazibesi olabilir. Yani seni hakikatten koparan her şey büyü olabilir. Bu bir muska da olabilir, dua gibi. Nasıl hayırlı bir dua güzel bir netice veriyorsa, kötü bir muska da kötü bir neticeyi verebilir. Bu imtihan çerçevesi içinde caizdir ve aykırı değildir hakikate. Fakat burada dikkat etmemiz gereken muska büyüsünden ziyade medeniyet büyüsüdür. Muska büyüsü de yapılabilir. Allah buna engel olmuyor. Bunu kastediyorum. Allah yapsın manasında söylemiyorum. Yani birisi gider yapar, Allah buna izin verir. Mikroba izin verdiği gibi, şeytana izin verdiği gibi büyünün yapılmasına da izin verir. O manada kullandım. Bizim bundan ders almamız gereken evrensel büyüyü tanımak, kendimizi bu büyüden kurtarmaktır. Gayb aleminde Harut ve Marut olan melekler var. Şöyle ki, o kötü büyünün temsilcileri. Nasıl her varlığın temsilcileri var, kötü büyünün de temsilcileri iki melektir. Bak düşün, gayb aleminde iki melek olarak temsil ediliyorlar. Bu meleğin ismi Harut ve Marut. Harut kuyu kedi, Marut kuyu yılan. Yani insanların birbirine uyguladığı kötü büyüyü gayb aleminde Harut ve Marut olarak görebiliyoruz. Kuyunun dibinde, yani süfli olarak. Niye kuyunun dibinde diyor rivayette? Çünkü bu büyü süfli olan alçakça bir iştir. Ama Allah imtihan sırrı için izin veriyor. Neden? Çünkü şeytana izin vermezse meleğin hükmü kalmaz. Büyüye izin vermezse dua ve ibadetin kıymeti kalmaz. Medeniyetin cazibesine önem vermezse dinin cazibesi kıymeti kalmaz. Yani bizim burada ders almamız gereken hem gaybi boyutuyla hem maddi boyutuyla büyünün evrensel hakimiyetini bilip kendimizi ondan kurtarmamızdır.
Ve bir daha söyleyelim, unutmamak lazım ki her nutuk, hatta haberlerin bir kısmı bile bazen insanı büyülüyor. Siyasiler, nutuklar, gazeteler, medeniyet cazibesi, dedikodular, yani seni hakikatten, gerçekten, doğrudan alıkoyan her şey bir büyüdür. Kur'an'da niye büyüleniyorsunuz mealinde bir ayet vardır. Niye gerçekten kopup sapıyorsunuz diye. Gerçek ise birliktir. Bütünü, kainatı bir bütün olarak göstermektir. Dengeli yaşamaktır. Tek taraflı gittiğin zaman medeniyetin cazibesine kapılırsın gidersin. Hatta rivayette var ki o Harut ve Marut karı koca arasını ayırıyorlar. Bugünkü medeniyet de karı koca arasını ayırıyor. Yani lezzetçilik, hedonizm öyle çok gelişmiş ki eğer bir evlilik lezzet vermediği gün hemen boşanmaya gidiyorlar. Bir iş lezzet veriyorsa vardır. Lezzet vermiyorsa o iş hayırlı da olsa bırakılıyor. Namaz kılıyorum, lezzet alamıyorum. Ben öyleyse bırakırım gibi. Yani insanlar gerçekten büyü içinde kıvranıyorlar. Bu konuda Kur'an'a uymamız lazım. Bir nokta daha ilave edeyim. Büyünün gerçek bir hakikati var mı yok mu diye. İslam aleminde çok tartışılmış. Bir nokta daha ilave edeyim. Büyünün gerçek bir hakikati var mı yok mu diye İslam aleminde tartışılmış. Bu sihirbazların yaptığı. Bir kısmı hayalidir, illüzyondur. Bir kısmı da gerçektir. İmam Bakıllani, büyünün bir gerçekliği vardır ama kötü bir gerçektir. Allah ona sınırlı bir şekilde izin veriyor. Mucizeyle karışır mı karışmaz mı diye soru da gelebiliyor insanın hattına. Mucizeyle karışmıyor. Çünkü Allah büyücüleri muvaffak etmiyor diyor. Peygamber gibi onları muvaffak etse o zaman karışma ihtimali var. Yani peygamber diyor ben peygamberim ve mucize gösteriyor. Allah onu muvaffak ediyor. Kimse onun mucizesinin benzerini gösteremiyor. Büyücü ben peygamberim dediği gün Allah onu büyü yapamaz hale getirir diyor. Burada imtihan bozulmasın diye Allah oraya müdahale ediyor. Hülasa Kur'an'ın evrenselliği Bakara suresinin tefsiri ayet 94 ila 106'da bu büyü hakikatinin Kur'an içindeki yeri, makamı, evrensel boyutu, medeniyet boyutu anlatılmıştır. Hatta rivayetler ki o medeniyet boyutuyla ilgili büyünün bir kolu göğe çıkar, bir kolu aileye karışır. Harut ve Marut'un biri göğe çıkar, Zühre olur, biri aileye karışır. Bugünkü medeniyet de bugün bilim dalı uzaya çıkmış, uzayda yıldız ve uydu olmuş. Bir dalı da ev teknolojisi haline dönüşmüş, zevkçilik ve hedonizmi geliştirmiş. Bu hedonizm batağı içinde karı kocayı birbirinden ayırıyorlar. Nasıl ki bunun gaybi bir boyutu gayb aleminde muska şeklinde var, hani muskacılar var ya yapıyor bu işi, dua gibidir, muska eşittir dua gibi. Dua hayırlıdır, meleklerle ilgilidir. Büyü de aynı mekanizmadır ama şerlidir, şeytanlarla ilgilidir.